Canlar hepiniz hoş geldiniz. Allah gelmişliğinizi mübarek eylesin. Allah'ın selamı iki cihan serveri Muhammed Mustafa'ya, onun ehli beytine, on iki imamlara, Kerbela şehitlerine olsun. Allah'ın selamı siz canların üzerine olsun. Öncelikle bugün lokma veren canların lokması hak katında kabul olsun.
Allah Allah.
Onlar da hoş geldiler, baş tacı mihman geldiler. Allah kabul etsin. Merhumun ruhuna değsin, Allah onun da ruhunu şad etsin. Geride kalanlara da sabır, sükunet, sağlık versin. Eyvallah. Güzel canlar, çok muhabbeti, kelamı uzatmadan birkaç önemli konuya değinmek istiyorum. Ondan sonra nasip olursa da cemimize geçeceğiz. Bildiğiniz üzere matem süreci daha yeni bitti. Önümüz, e, geçtiğimiz haftalarda Mah-ı Muharrem matem günleriydi ve e, Allah nasip etti, bu senede ömür verdi. İmam Hüseyin Kerbela şehitleri hürmetine elimizden geldiğince bir hizmet eylemeye çalıştık. Burada, buradaki canlarla, pirdaşlarla, dostlarla. Öncelikle ben nacizane kendi adıma, yönetim adıma, bütün dostlara, bütün canlara çok teşekkür ediyorum. Allah var etsin. Biz burada karınca kararınca vakıf olarak bir hizmet eylemeye çalıştık İmam Hüseyin hatırına. Türkiye'de, dünyada, nerede küçük ya da büyük fark etmez. Kim ki İmam Hüseyin hatırına, Kerbela, Kerbela şehitleri hatırına bir hizmet eylediyse Allah onları da kabul etsin. Ülkemizdeki Anadolu Alevileri olarak da bu sene elimizden gelen gayreti göstererek bin bir türlü yerde, türlü türlü çeşitli hizmetlerle İmam Hüseyin'i yad ettik. Allah onun hürmetine yapılan bütün hizmetleri kabul etsin. Eksiğiyle, noksanıyla. Tabi Kerbela'yı, matemi konuşurken burada çoğunuz katılmışsınızdır. Matem boyunca belki çoğunuz da yoktunuz. Ee, Kerbela'yı yaratan sebepleri, Kerbela sürecini, Kerbela olayını nasıl geliştiğini konuştuk ama Kerbela'nın sonuçlarına dair e, ayrı bir önemli konu var, ayrı detaylar var. Tabi bunları da e, nacizane bu fakir, bizim diğer canlarımız, gelen üstadlar, alimler anlattı.
Şöyle önemli bir detay var. Biliyorsunuz iki üç hafta cemlere ara vermiştik. Ter-, tekrar başladık. Allah nasip etti. Ee, biliyorsunuz Alevilikte takvimsel olarak kırk sekiz cuma vardır. Yani kırk sekiz cuma cemleri vardır. Toplu ibadetler vardır. Muhabbet cemleri. Baktığımız zaman elli iki hafta bir yıl. Bu dört hafta neye sayılıyor? Neden bu dört hafta eksik söyleniyor? Bunun sebebi işte matemden dolayı. Bu bir aylık süreç Muharrem ayına tekabül ettiği için ve matem oruçları da toplamda bütün yöresel e, ayrıntılarıyla birlikte on beş günlük bir süreci kapladığı için e, onun dışında komple o ay Muharrem, Aşure, matem ayı olarak da kabul edildiği için e, o haftalarda e, toplu olarak böyle ibadetler pek yapılmıyor. Sadece Aşura'ya, Aşure'ye, mateme odaklanıyor, odaklanıyoruz ve İmam Hüseyin hatırına hizmetler yapmaya çalışıyoruz. O dört haftayı biz ona sayıyoruz. Bundan dolayı da kırk sekiz Cuma olgusu, o kalan dört hafta olgusu neye tekabül ediyor? İşte neden elli iki hafta demiyoruz da kırk sekiz hafta diyoruz? Bunun sebebi bundan dolayıdır. Tabii e, bunu her zaman dillendiriyoruz. Biz yıl boyunca her perşembe cemlerimizin sonunda sahka hizmeti yaparak İmam Hüseyin'i yad ediyoruz. Onu zikrediyoruz ama yılın belli dönemlerinde on iki on üç günlük bir süre zarfında özellikle İmam Hüseyin'i neden ön planda tutuyoruz? Bunu daha iyi idrak etmemiz lazım. Yani bir nevi işte Hazreti Zeynep anamızın, İmam Zeynel Abidin Efendimiz, yani Kerbela'nın asıl şahitleri olan e, Kerbela olayında o gün şehit düşmeyen, sonradan bu durumu dünyaya du- duyuran, feryat eden e, o büyük zatların biniş, bilinciyle, şuuruyla biz de diyoruz ki biz e, evet beşikten mezara kadar bu yolda İmam Hüseyinciyiz ama bu on iki gün boyunca biz bütün dünyaya İmam Hüseyin'in reklamcılığını yapıyoruz. Bir nevi bunu haykırıyoruz. Bu evrensel mesajını vermeye çalışıyoruz. Şimdi Kerbela'nın tabii e, o yapılan kıyamın, Aşura gününde yaşanan olayların devamındaki durumun biraz da sonuçlarını ele almak lazım. E, klasik anlamda tabloya baktığımız zaman nasıl bir sonuç oldu? Evet. E, iki taraf vardı, bir hak vardı, bir batıl vardı. Hak olan taraf kaynaklara göre yetmiş iki yetmiş üç kişi. Ama bazı kaynaklarda e, o yaş itibariyle büyük olan şehitler de katıldığı zaman yüze yakın bir rakam veriliyor. Diğer taraftan da dört bin beş yüz net olarak verilen bir rakam var. Lanet Yezid'in ordusu. Hatta bazıları bunu otuz bin olarak da dillendiriyor. Yani kıyasladığımız zaman ciddi bir haksızlık.
Bu olayın sonucunda Kerbela'da İmam Hüseyin Efendimiz ve yarenleri şehit ediliyor. Orada birinci olgu olarak bunu söyleyebiliriz. Herkes bunu dillendiriyor ama bundan ziyade daha farklı sonuçları ele almak lazım. Kerbela'da Muhammedi din yerle yeksan edilmek üzereyken, bir nevi Fatihası okunmak üzereyken tekrar dirilmiştir aynı zamanda. Toprağa görülme, gömülmemiştir. Sonuçlardan birisi de budur. O yaratılan İmam Hüseyin'in ve Kerbela'nın o e, büyük dalgası, o büyük akım ve büyük şuur sonradan Muhtar Sakafi ile daha da can bulmuştur ve kendisi Kerbela'nın intikamını almıştır. İmam Hüseyin'i, Kerbela şehitlerini şehit eden özellikle teker teker onların ismini araştırarak hepsini katletmiştir. İntikamını almıştır. Sonradan bu yaşanan e, Kerbela olayının yine sonuçlarından bir tanesi de devamında işte Emevi zihniyet, Abbasi zihniyet devam etti ama o e, sıkı dönemlerde özellikle imamların da sıkıntılı sıkıntı yaşadığı o kısır döngülerde yaşamlarda, çünkü bazı imamların e, hayatlarına baktığımızda yaşantıları gerçekten çok kısıtlı zamanda geçmiştir. Mesela İmam Zeynel Abidin'in e, büyük bir bölüm, yani yaşamının büyük bir bölümü zindanda geçmiştir. İmam Cafer Sadık dönemine baktığımız zaman ve özellikle İmam Rıza dönemine baktığımız zaman biraz daha rahatlama dönemleri vardır. Ama bu dönemler de çok sorunlu ve sıkıntılı geçtiği için bu İmam Hüseyin Efendimizin yarattığı dalga, o kıyam, o ödenen bedel, o kanla verilen mücadelenin sonucu olarak da yine o kötü zihniyetlerin içinden İmam Hüseyin düşüncesi dışa vurup o Emevi zihniyete karşı çıkmıştır. Yani e, tabiri caizse günümüzde mesela e, dünya çapında yaşanan büyük devrimlere bakın. Yani ideolojik olur, dini olur, kültürel olur gibi gibi. Bu bazı yapılan devrimlerin, yapılan e, inkılapların aslında temel sebebi, çıkış noktası, ruhu yine İmam Hüseyin'in yarattığı dalgadır. Yani İmam Hüseyin sonuç olarak bize ne gösterdi? Yani Kerbela'da bir bedel ödendi, e, Kerbela'da bir vaka oldu. O bedeli kanıyla ödedi ama e, sonuç olarak bize de bin dört yüz sene sonrası için büyük bir miras bıraktı.
Tutuldu şuralarımız.
Yani sonuç olarak biz şunu söyleyebiliyoruz net olarak. Evet, on iki gün boyunca ya Hüseyin seni yad etmeye geldik, biz meydanlardayız. Ama aynı zamanda senin verdiğin mesajı da evrensel olarak dünyaya haykırmak istiyoruz. Bu evrensel mesaj tabii neydi? Bunu da iyi, iyi idrak etmek lazım. Ee, bu evrensel mesajın çoğunu zaten İmam Hüseyin Efendimiz Kerbela'da Yezid'in ordusuna karşı söylemiştir. Dillendirmiştir şehit olmadan önce. Kendisi zaten net olarak oraya neden geldiğini, niçin kıyam ettiğini, neden önünün kesildiğini çok iyi biliyordu. Bunu her defasında söyledi. Ama Sonuç itibariyle karşıdaki ordu e, çoğu zaten parayla satın alınmıştı. İşte her zaman dillendiriyoruz ya, meşhur Arap şairlerinden Ferazdak İmam Kerbela'ya giderken karşısına çıkıyor. İmam da soruyor hani e, Küfe'de durum nasıldır diye. O da cevap veriyor. Küfelilerin gönlü senden yanadır ama kılıçları Yezid'den yanadır diye cevap veriyor. E, çoğu da zaten bu şekilde yolundan döndükleri için onlara verdiği mesaj aslında çok büyüktü. Yani ben buraya Ceddim Muhammed'in dinini ayaklar altına almamak için, yüceltmek için ve sizin karşınızda zillet önünde boyun eğmemek için, hürriyetim için, özgürlüğüm için ben bu meydana geldim. Benim başıma gelecek musibetleri ben çok iyi biliyorum. Ama ben inandığım davada yürüyeceğim dedi. Şimdi bu cümlelerin sonucu olarak biz Alevi şuuruyla, Alevi karakteriyle, Alevi bilinciyle düşündüğümüz zaman o zaman bizim ne yapmamız lazım? İmam bize böyle bir ruh, böyle bir bilinç bıraktıysa bizim otomatikmen biz bu yolu yürüyoruz ama burada hani yolun kaideleri işte nedir? Dört kapı kırk makam, üç sünnet, yedi farz, pir, talip, ocak, sistem vesaire. Ama aynı zamanda bir İmam Hüseyin bilinci var. Bunu ayrıca bir idrak etmemiz lazım bizim. Çünkü bu anlaşılmazsa biz hem kendi kalbimize, ruhumuza, özümüze yapacağımız tebliği en başta kendimize de yapamayız, karşı tarafa da bu yolu öğretemeyiz. Çünkü eşittir İmam Hüseyin'i, Kerbela'yı iyi tanımamız lazım, iyi algılamamız lazım. Ee, bu bilinçle hareket etmemiz lazım. Nacizane. Bundan dolayı e, Allah yine ömür verirse, nasip ederse yine önümüzdeki sene biz hizmetimizi yapmaya çalışacağız. Bu yolu yürüyen bütün canlarla, gerek özelde Ankara'da olsun, dünyanın, Türkiye'nin neresinde olursa olsun biz bu hizmetimizi e, yapmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Ama dediğim gibi e, İmam Hüseyin'i sadece e, kuru kuru döktüğümüz gözyaşıyla değil ya da içmediğimiz suyla, yemediğimiz etle değil, bunların hepsini yapacağız ama o şuuru da, o felsefeyi de, o bilinci de, o kıyamın vermiş olduğu mesajı da iyi anlayarak yapmamız lazım gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bunu anlayamazsak e, bu yolun içinden çıkan o inkar gruplarına, bizim e, dış faktörler dediğimiz bizi zehirlemeye çalış- çalışan, asimile eden o gruplara da hiçbir şekilde bir duruş sergileyemeyiz. Onlara da bir cevap veremeyiz. Onun için o bilinci iyi idrak etmemiz lazım. Bunun için de İmam Hüseyin'in gerek hayatını, gerek Kerbela'da verdiği mücadeleyi, gerek ailesini iyi tanımamız lazım.
Ee, İmam orada başını feda etti. Celal Abbas iki kolunu feda etti. Ali Asgari altı aylıkken boğazından lanet hermele iki başlı okla kendisini şehit etti. Allah lanet eylesin.
Lanet olsun.
Gerek Ali Ekber, gerek Hür şehit. Bunların hepsi bize büyük bir örnektir. Hepsinin hayatı ayrı bir, e, bizim için ayrı bir felsefedir. E, ayrı bir üniversitedir diyeyim. Yani Kerbela'nın kendisi bir üniversitedir, bir mekteptir. Onun içine girdiğiniz zaman sadece orada kan görmezsiniz, üzüntü görmezsiniz, gözyaşı görmezsiniz. Orada aynı zamanda e, bu yolun temel dinamiklerini görürsünüz. Yani o kapıyı açtığınız zaman bin dört yüz sene önceki vakadan ziyade günümüzde yaşanan olaylarla ilişki kurduğunuz zaman Kerbela'yı aslında bütün kapılar size açılmış olur. Gerek Orta Doğu'da yaşanan meseleler, gerek yolumuzun içindeki nifaklar, gerek bu yolda bir duruş gösterenlerin e, neyi haykırdığını o zaman görmüş olursunuz. Onun için Kerbela sadece e, karnı aç bırakmakla, aşure yemekle, su içmemekle yapılan bir hizmet olmamalıdır. Nacizane benim fikrim, benim e, algıladığım şekilde, e, az çok deneyimlediğim şekilde, gördüğüm şekilde o şuuru da o bilinci de iyi haykırmak lazım. Zeynep Ana'nın kapısına vardığınız zaman o size apayrı bir dünya açıyor. Matemde dillendirmiştik her zaman. Demiştik ya işte Ana Zeynep Kerbela'da ufak bir tepeden oraya baktığı zaman ben Kerbela'da güzellikten başka bir şey görmedim diyor. Yani bunu onun dışında bizzat zaten söyleyemez. Biz böyle bir şeye inanmıyoruz. Onu ancak o söyleyebilir. Ama o, o anki üzüntüyle, duyguyla bunu söyleyebiliyorsa, çünkü e, her şeye şahit oldu. Kerbela'nın her şeyine bütün detaylarıyla şahit olmuştur Hazreti Zeynep. O zaman e, bizim de yeri geldiği zaman o sözü söyleyebilmemiz için ya da o sözü, o sözü söyleyebilme cesaretine ulaşabilmemiz için Kerbela'yı iyi okumamız lazım, iyi anlamamız lazım. Bunun için de elimizden geldiği kadar araştırmamız lazım, sormamız lazım, kaynaklara biraz daha yönelmemiz lazım. Biraz da e, işin dibine, astarına biraz daha yönelmek lazım kanaatindeyim. Abi bir duyurunuz var mı? Önemli bir şey.
Valla öbür hafta işte devrem kurban ve aşuremiz var.
Ha, eyvallah. Ee, nasip olursa evet, önümüzdeki hafta İmam Zeynel Abidin Efendimiz için e, şükür kurbanı ve bütün imamlar niyetine bir kurbanımız ve aşuremiz olacak ama Perşembe günü mü olacak, hafta sonu mu onu netleştireceğiz canlar.
Aşuremizi sen söyle istersen.
Birkaç güne netleştireceğiz ve onun duyurusunu yapacağız. Sosyal medyalardan, WhatsApp durumlarından, mesajlardan bunun duyurusunu size yapacağız. E, tarihler, saatler netleştiği zaman inşallah nasip olursa o günde bir araya geliriz. Onun dışında yine Allah ölüm, kalım, hastalık vermezse biz her perşembe cemlerimiz, cemlerimize, ibadetlerimize devam ediyoruz.
Tabii bir de aşurelere kurbanda lokma payı olmak vermek isteyenler de varsa he, onu da söyleyelim.
Kaldığımız yerden. Eyvallah. He, o da aklımda abi. Eyvallah. Tamam. Ee, dediğim gibi cemlerimiz yine devam edecek canlar. Ee, bu minvalde her hafta perşembe günleri bizim kırk sekiz perşembe cemlerimiz devam etmekte. Ee, bu noktada da e, bütün gelen canlar baş tacıdır. Herkes katılabilir. Aynı zamanda Bektaş abinin de tekrar ettiği gibi kurbana ve aşure lokmasına da maddi olarak lokma sunmak isteyen canlar olursa da yönetimdeki dostlarım, arkadaşlarım bu konuda size yardımcı olurlar. İsterseniz bağış kutusuna, isterseniz makbuz karşılığında, nasıl isterseniz İmam Hüseyin hatırına yapabilirsiniz. Bunun dışında sormak, soru sormak isteyen canlarımız varsa, kafasına bir şey takılan, ben genelde her muhabbetin sonunda soruyorum ama canlar sağ olsun şey yapmıyorlar.
Herkese soruyor.
Eyvallah. Aslında e, matemden önce bizim bir gündemimiz vardı, bir müfredatımız, yani Alevilikle ilgili, ama ara verdik. Ona tekrar inşallah devam edeceğiz. Şimdi o alana bilerek girmiyorum. Çünkü saat olarak hem geç oldu hem de sizi de çok sıkmak istemiyorum. E, saat de ilerlediği için e, önümüzdeki haftadan sonra biz tekrar aynı şekilde gerek yaptığımız muhabbetlere, ibadetlere aynı şekilde e, devam etmiş olacağız. İnşallah e, siz de katılım sağlarsanız bu birlikteliği, bu yolu, bu inancı gerek itikat anlamda gerek ilmi anlamda da beraber daha iyi, daha iyi pekiştireceğimize ben inanıyorum. Allah hepinizi var etsin. Tekrardan ayaklarınıza sağlık. Allah bugünün hürmetine de lokma veren canların Allah lokmasını kabul etsin. Merhum canımıza da bugünün hürmetine Allah rahmet eylesin. İmam Hüseyin'i komşu eylesin. İllallah.
Destur dedim.
Destur Şah.
Canlar, cemimiz başlamadan telefonlarımızı sessize alırsak, cem içerisinde birbirimizle konuşmazsak ve özellikle miraçlama ve tevhid bölümünde video kaydı almazsak seviniriz. Allah eyvallah.
Sessize alamayan canlar varsa yandaki canlar yardım edebilir. Bazen yapamıyorlar. Abi akort değil mi?
Tabii.
Değiştirdim.
Yok, pardon. Yok, düşürdüm biraz.
Evet.
Ben, ben nefes alırım istersen dua edeyim.
Abi he, iki saniye bir nefes bir dua yapalım. Sonra erkana geçelim.
Tamam.
Gerçeği canlar.
Canlar bu arada ortam çok sıcak değil değil mi? Rahatsız olmuyorsunuz.
Neden bu taraf çok sıcak? Peçete isteyen varsa.
Ama yanıyor şey, klima çalışıyor.
Aynen ama işte o arkaya gider mi bu bilmiyorum. O biraz sıkıntı. O cam kapalı mı Mehmet abi?
Kapalı.
Tamam.
Sesini kapatıyor sesini.
Hitab-ı eleste, bezmi ezelde, bezmi ezelde, sadakatle ikrar verenlerdeniz, verenlerdeniz. Gönül gezdirmeyiz gayrı güzelden, gayrı güzelden. Biz Cemalullah'ı hey dost görenlerdeniz. Gönül gezdirmeyiz gayrı güzelden, gayrı güzelden. Biz Cemalullah'ı hey dost görenlerden. Bir kün emriyle halk oldu dünya, halk oldu dünya. Bu kadar mevcudat, bu kadar eşya, bu kadar eşya. Varlığın bahşetti Cenab-ı Mevla, Cenab-ı Mevla. Vücudu Adem'e hey dost girenlerden.
Varlığın bahşetti Cenab-ı Mevla, Cenab-ı Mevla. Vücudu Adem'e haydar girenlerden. Bin türlü dert ile bezet dertliyi, bezet dertliyi. Gerek kısalt gerek uzat dersliyi, uzat dersliyi. Babı velayette gözet dersliyi, gözet dersliyi. Yabancı değiliz hey dost erenlerden. Babı velayette gözet dersliyi, gözet dersliyi. Yabancı değiliz hey dost erenlerden.
Biraz erken canlar, oturabilen canlar dizüstü otursun.
Dinleyin nefesim, mevali canlar, an için okurum lanet Yezid'e, Muhammed Ali'ye sevme diyorlar, an için okurum lanet Yezid'e, lanet Yezid'e. Gör ne eylediler bu ben fakiri, İmam Zeynel Aba kıldı şükürü, kirişte buldular İmam Bakır'ı, an için okuram lanet Yezid'e, lanet Yezid'e. İmam-ı Cafer'i erkan yürüttü, onu Valide gayri kim tuttu?
Allah.
Musa'yı Kazım'ı kurşun akıttı. An için okuram lanet Yezid'e, lanet Yezid'e.
Lanet olsun Yezid'e.
Münkürler ahuyu ileri koydu. Şah İmam Rıza'yı çağırın dedi. Takinaki ahey leyip ağladı. An için okuram lanet Yezid'e, lanet Yezid'e.
Lanet olsun.
Soyurdular askerinin donları, akıttılar alkır mızı kanları. Mehdi alacaktır haykın onları. An için okuram lanet Yezid'e, lanet Yezid'e.
Lanet olsun.
Şahatayım müddet böyle oluptur. Yezid'in münkürü devri dönüktür.
Lanet olsun.
Eğer eller seni tamam oluptur. An için okuram lanet Yezid'e, lanet Yezid'e.
Lanet olsun. Lanet olsun.
An için okuram lanet Yezid'e.